Show Haber başlıyor sayın seyirciler. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız. Türkiye bir kez daha dipten gelen dehşetle sarsıldı. Merkez üssü Elazığ Sivrice olan altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem saat yirmi elli beşte başladı. Kabusa dönüşen o yirmi iki saniyede onlarca bina yıkıldı. yirmi iki kişi hayatını kaybetti. bin iki yüz kırk üç kişi yaralandı.
Duyuyor musun beni? Duyuyor musun?
Duyuyorum.
İyi misin?
Daha nefesim daha
Tamam, kurtaracağız seni. Bak, kurtaracağız.
çabuk çünkü daha dayanamıyorum.
Tamam, kurtaracağız seni, kurtaracağız.
Nefesim
Buradayız, geliyoruz, kurtaracağız.
lütfen.
Kurtaracağız, tamam.
Bir yudum su. Allah rızası için bir tek bir şey ver.
Tamam, geliyoruz.
Çocuğum daha bak daha gidiyor daha.
Işığı görüyor musun, ışığı?
Evet, seni de görüyorum.
Beni görüyor musun?
Evet, bak elimi sallıyorum bak.
Bir dakika.
Bir tek bir şey gönder lütfen.
Tamam, geleceğiz.
Bir çubukla ver lütfen, çabuk ol çünkü çocuğum daha gidiyor.
Çocuğun yanında mı?
Yanımda daha gidiyor lütfen.
Tamam, geleceğiz. Tamam, geleceğiz.
Yoksa yoksa bir şey yok.
Tamam, geleceğiz, tamam.
Lütfen lütfen çocuğum.
Komutanım. Tamam, geleceğiz. Komutanım yaşıyor hala. Yaşıyor hala. Yaşıyor. Çocuğu da varmış yanında.
Öyle mi?
Evet.
Çok hoş, çok hoş. Elazığ depremindeyiz. Enkazın altında Ankara İtfaiyesi Ömer İpek ve
Mersin İtfaiyesi Aydın Uysal.
Aydın Uysal, Asiye ablamı,
Asiye Çelik.
Azize Çelik ablamı kurtaracağız.
Elini oynat.
Elini bu çıkart ablacığım.
Tamam abla, gördüm şimdi yardım edeceğim sana. Bekle beni ablam.
Onların ikisine de söyleyeceğin şey Azize, diyeceksin ki burnunuzdan nefes alın, ağzınızdan verin. Sakin sakin. Hepsini konuştur, senden haber bekliyoruz. Tamam.
UMKE görevlisi Emine Kuştepe böyle seslenmişti Azize'ye. Merak etmemesini, kurtarılacağını söylemişti. O mucize gerçekleşti. Azize on yedi saat sonra sağ kurtarıldı.
Canım bak, biz hepimiz yukarıdayız. Siz ikiniz de birbirinizle konuşmaya devam edin. Sen
UMKE görevlisi Emine Kuştepe telefonda Azize'yi yönlendirmiş, yanında kalanların hayata tutunabilmesi için yapması gerekenleri anlatmıştı.
Azize, şimdi abin de yanımızda. Biz hepimiz yukarıdayız. Telefonun şarjı bitmesin. Senden tek istediğim şey arada o teyzeye Folti diye seslen, sesini duyman yeterli, tamam mı? Onu konuşturmaya çalış.
Elazığ Mustafa Paşa Mahallesi'nde enkazın altında görevlilere ulaşan Azize yaralı olarak kurtarıldı.
Arkadaşlar şurayı bir boşaltalım. Geriye, geriye açın orayı.
Azize sağlık ekiplerince sedyeye konularak hastaneye kaldırıldı.
Çok zor bir bekleyiş. Çok özür diliyorum. Etkilenmemek elde değildi çünkü. Çok özür diliyorum. Çok zor bir bekleyiş.
Alanda bulunan herkes, herkes sussun ve olduğu yerde adım atmasın. Çünkü sismik akustik dinleme yapılacak. Hiç kimse hareket etmesin.
Evet, aslında Hüseyin Bey'e hem geçmiş olsun hem başınız sağ olsun demek lazım. Çünkü eşi Ayşe Civelek ve oğlu Salih maalesef Dilek Apartmanı'nın enkazından sağ çıkamadılar ve hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan da cenaze namazlarına katılmıştı. Bir diğer oğlu ve Hüseyin abi ise şu anda çeşitli hastanelerde tedavi görüyorlar. Biz de Hüseyin abinin yanındayız. Başınız sağ olsun, Allah sabırlar versin.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Hüseyin abi, o deprem anında neler yaşadınız? Siz nasıl kaçıp kurtuldunuz? Eşin, diğer çocuğun kurtulamadı.
Deprem anında biz salon, e, odada oturuyorduk zaten hep beraber. Depremin ilk sarsıntısıyla birlikte hanım pan- panikle kor- e, antreye koşunca çocuklar peşinden koştu. Ben de onların peşine gidince ikinci şok zaten e, antrede yakalandı. Daha dış kapıya kavuşmadan duvarlar üzerimize yıkıldı. O diyordu işte bu evin borcunu bitirelim çıkalım rahat bir eve.
Korkuyordu o zaman.
O depremden çok korkuyordu.
Zaten kaçarken de öleceğiz burada diye o
Panik ediyordu. Sürekli panik, yani daha önceki sarsıntılarda da çok panik ediyordu. Ben bazen kendisine sitem ediyordum. Çok bağırıyorsun, çocukları korkutuyorsun diye. Ben dedi korkuyorum, ne yapayım?
Hüseyin abicim, seni daha fazla yormak istemiyorum. Hakkını helal et. Böyle bir günde böyle sorularla yanında olmak istemezdim. Ama maalesef hayatın gerçeğiydi ve Hüseyin abi bir evladıyla eşini bu depremde kaybetti maalesef ve kendisi de diğer evladıyla birlikte hastanelerde tedavi görmeye devam ediyor ve hayatta kalan çocuğuna annesinin ve kardeşinin öldüğünü nasıl söyleyeceğini düşünüyor maalesef. Allah sabır versin. Allah geride kalanlarına ömür versin diyelim ve inşallah bu yaşanan da son olsun diyerek yayını tekrar size stüdyoya bırakayım.